Videoları daha da çekmek için şevklendiriyor. Hadi bakalım, demete kalın. Lan bunu da niye yapıyorsam ya? Sevgili kankiler, yeni nesil sorularda zorlanıyorsanız bu video tam da sizin için. Haydi videoya başlayalım. Türkiye'nin boş yapmaktan en çok çekindiği kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni nesil soruları konuşacağız. Hocam ben yeni nesil soruları yapamıyorum diyenler derseniz bu video sizi ilgilendiriyor. Sevgili arkadaşlar, hızlıca başlayalım. Öncelikle yeni nesil soruları çözemiyorum ya da çözmekte zorlanıyorum diyen arkadaşlara sormak istediğim bazı sorular var. Bunları her tanıştığım öğrenciye soruyorum. Sizlere de sormamda bir sakınca yok. Abi öncelikle geçtiğimiz yıllarda düzenli olarak kitap okudun mu? Geçtiğimiz yıllarda düzenli olarak paragraf çözdün mü? Şimdi bu iki soruya cevabın hayırsa yeni nesil soruları çözmekte zorlaman yani çok doğal bir şey ve bu durumun da böyle olmasını aslında garipsemiyorum. Şimdi neden bu kitap okumayla veya paragraf çözmeyle bu kadar bağlantılı, biraz daha bundan bahsedeyim. Bundan yıllar öncesine gittiğimiz zaman sınavlarda sorular işte matematikte 2 çarpı 2 eşittir kaç kadar basitken ezbere dayalı sistemin önüne geçmek için dünyada da buna yönelik çok büyük adımlar var biliyorsunuz. Soruları şöyle sormaya başlar. 2 çarpı 2 artık 4 eder, bunu biliyoruz. Bunun haricinde 2 çarpı 2 4 eder. Yani biz iki tane sayı çarpınca bunların birbiriyle olan katını buluyoruz. O zaman madem öyle siz şu farklı iki sayıyı çarpın bakalım gibi bir sonucu elde etmenizi istiyorlar. Yani size bir bilgi veriyorlar ve bu bilgiden hareketle başka bir bilgiyi burada olduğu gibi yorumlamanızı istiyorlar. Bunu bütün derslerde yapabiliyorlar. İşte biz buna yeni nesil soru diyoruz. Maalesef geçtiğimiz yıllarda yeni nesil soru ülkece çok çok yanlış anlaşılmış. Özellikle yeni nesil soru soracağız diye kazanım tarzı sorular biliyorsunuz çok kısa oluyor hacim olarak. Yeni nesil sorularda daha uzun oluyorlar. Abi bu yeni nesil sorayım derken bir sayfa boyunda soru sormaya başladılar. Yayın evleri var ya, inanılmaz bir şekilde örnek soruları takip edip üzerine çıkmaya çalıştılar. Zorlayalım öğrencileri daha fazla falan. Yemin ediyorum ben bile bazen zor soruları çözemiyordum yani. Bu olacak bir şey değil. Tabii sonrasındaki süreçte Ziya Selçuk babamız ne yaptı? Dedi ki abi bu işler böyle olmaz. Bak dedi, bundan sonra yayınlayacağımız örnek sorulara iyi bakın. Biz onların uzunluğu kadar muhtemelen LGS'de soracağız dediler. Ve birkaç yıl öncesinde LGS'de artık yeni nesil soruların o kadar da uzun olmadığını gördük ve dolayısıyla artık hacim olarak kazanım kadar kısa olmayan, o 2-3 sene önce abartıldığı kadar da uzun olmayan bir soru tipi artık yeni nesil sorular. Okuduğumuzu anlamaya, anladığımızı yorumlamaya yönelik. Bununla ilgili olarak düzenli kitap okuyorsanız iyi düşünen, analitik zekanızın, becerinizin yüksek olduğu bir öğrencisiniz. Yorumlama gücünüz yüksek bir öğrencisiniz. Yaptığınız çıkarımlarla, yaptığınız yorumlarla doğru sonuca ulaşabilen bir öğrencisiniz diye bakıyorum Milli Eğitim Bakanlığı size. Zaten öyle olmalı. Ve durum böyleyken artık sorular belki sizi zorlayabilir ama artık dünya da yeni nesil olduğu için bu yeni nesil dünyaya da ayak uydurmamız lazım ve bu yüzden sizler yeni nesil sorularda başarılı olmak istiyorsanız bir an önce artık düzenli olarak paragrafı hayatınıza sokmalısınız. Bakın kitap demedim. Öncelikle ne dedim? Paragraf dedim. Her gün kalktığınız zaman 20 dakika veya yarım saat boyunca çözeceğiniz paragraf testleri ve sonrasında okula gideceksiniz. İşte en büyük adımı, en dev adımı atmış olursunuz. Bütün açıklar kapanır. Sadece Türkçe değil, inkılap, din, matematik, fen, bu derslerdeki anlama hızınızın da bir o kadar ileriye gittiğini görürsünüz. Bizim buna var ya inanılmaz ihtiyacımız var. Yeni nesil sorularda başarılı olmak istiyorsanız bunu yapmalısınız ve tabii ki son tavsiyem, her soru tipinde olduğu gibi yeni nesil sorularda da anladıklarınızı mutlaka yanlarına böyle ufak ufak notlar alın. Minik notlar size O büyük resimde ne anlattığını ifade etsin birkaç kelimeyle ve tabii ki yanlışlarınızı video çözümlerini izliyorsunuz, arkadaşlarınıza soruyorsunuz, yoldan geçen birilerine soruyorsunuz, artık kime soruyorsunuz bilmiyorum ama yanlışlarınızın peşine düşün. Çünkü sizler yanlışlarınızın peşine düştükçe bu sınav avuçlarınızın içine kendiliğinden gelecek. Sizler de LGS avuçlarınızın içine gelsin istiyorsanız bu videoları, serilerimizi takip edin. Özellikle LGS'ye hazırlandığım bir seri var. Tek tek bütün dersleri, bütün üniteleri çalışıyorum. Bunlarla ilgili de özellikle yorumlarınız beni videoları daha da çekmek için şevklendiriyor. Hadi bakalım, demete kalın. Lan bunu da niye yapıyorsam ya? Aklıma geliyor yapıyorum. Kusura bakmayın. Bye.